Katman 1 coinleri yeniden sahnede. Bitcoin ve Ethereum hareket ederken bazı zincirlerde büyük hareketler başlıyor. Peki Katman 1 hype'ı ne zaman gelir ve hangi altcoin'ler öne çıkar? Bu videoda bunu inceliyoruz. Katman 1 dediğimiz şey aslında bir blockchain ana ağıdır. Ethereum, Solana, AVAX, Sui ve Aptos gibi ağlar kendi blockchain ağına sahip. Başka bir zincire bağımlı olmayan temel katmandır. Kısaca katman 1 blockchain temeli demektir. Üzerinde DeFi, NFT, GameFi gibi uygulamalar geliştirilebilir. Katman 1 hype genelde boğanın ortalarında gelir. Çünkü yatırımcılar Bitcoin ve Ethereum'dan sonra alternatif zincirlere yönelir. Yeni projeler, düşük gaz ücretleri ve hız avantajları öne çıkar. Borsalar katman 1 tokenlarını öne çıkarır. Dolayısıyla kilitli varlık artışı başlar. Kısaca boğa ortasında katman 1 projeleri patlar. 2025 yılı itibariyle öne çıkan katman 1 projeleri ise şunlardır. Birincisi Solana. NFT ve DeFi'da yeniden yükselişte. Ekosistemi ise büyüyor. İkincisi ise AVAX. Hızlı işlem ve kurumsal ortaklarıyla dikkat çekiyor. Üçüncüsü ise Sui. Yeni nesil paralel işlem altyapısıyla fark yaratıyor. Dördüncüsü ise Aptos. Facebook'un Diem projesinden doğan ekip bu güçlü teknolojiyi sunuyor. Ve diğeri Near Protokol. Veri depolamada ve kullanıcı dostu deneyiminde lider. Bu projelerin hype dönemlerinde 10x, 20x yaptığı boğaları gördük. Katman bir projelere hype'ı geri dönerse altyapı projeleri yeniden sahneye alır. Unutma, blockchain dünyasında temeli kuvvetli olan kazanır. Peki sence boğada hangi katman bir projesi patlayacak? Yorumlarda yaz. Daha fazla kripto içeriği için takip et.